Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, dördü demans, ikisi solunum hastalıkları, altısı antibiyotik olmak üzere toplamda yirmi dokuz ilacı daha geri ödeme listesine aldıklarını açıkladı. Bakan Selçuk, Sosyal Güvenlik Kurumu resmi web sitesinde yeni düzenlemelerin yayımlandığını duyurarak Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından geri ödeme listesine alınan yirmi dokuz ilaçtan yirmi dördünün yerli üretim olduğunu belirtti. Selçuk, Sosyal Güvenlik Kurumumuzda bu ekleme ile birlikte bedeli ödenen toplam ilaç sayısı dokuz bin otuz yediye ulaştı dedi. Geri ödeme listesine alınan yirmi dokuz yeni ilacın detayları şu şekilde. bir adet pıhtılaşma önleyici ilaç, dört adet demans ilacı, iki adet enteral beslenme ürünü, bir adet hipertansiyon ilacı, iki adet immünoglobulin, bir adet kas gevşetici, bir adet göz merhemi, iki adet gargara, iki adet psoriasis tedavisinde kullanılan ilaç, altı adet antibiyotik, iki adet soğuk algınlığı ilacı, iki adet astım ilacı, bir adet tıbbi mama, iki adet vitamin.